Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kızıma dershaneye kadar eşlik ettim. Ondan sonra markete uğradım. Camları da açıp gitmiştim ki biz gelene kadar havalansın diye. Salonu kapattım camını zaten. Evet, şöyle bir oturayım, bir dinleneyim. Ondan sonra size neler aldığımı göstereyim. Zaten çok bir şey almadım. Süt reçeli istiyordu Emrah. BİM'in aktüelinde görmüş, karşısına çıkmış Instagram'da da Antep fıstıklısıyla çileklisi gelmiş. Varsa eğer alsan demişti. Ben de bizim BİM'e baktım. Orada yoktu zaten. Ondan sonra başka BİM'e gittim. Orada da yoktu. E, dershane yolunda böyle ara sokakta gördüm bir tane BİM. Baktım aa iyi tamam. Bir tane hem Antep fıstıklı kalmıştı. Çilekliden vardı bayağı ama. Bir tane ondan aldım. Bir tane de çilekliden aldım dedim. Emrah buldum. <laughs> Sevindi Emrah, sever süt reçelini çünkü. Onları da bir denemek istiyorum dedi. Biz de o sayede denemiş oluruz. Ben süt reçelini nedense böyle sade kek falan yapıyorsam birazcık ondan dökmeyi seviyorum. Böyle krema gibi. Ya da böyle sütlü köpüklü kahve içiyorum ya, bir tatlı kaşığı kadar ondan koyuyorum. Biraz daha tatlı oluyor ama bence güzel bir aroma veriyor süt reçeli. Böyle bazen farklı tatlılarımda kullandığım oluyor süt reçelini yani kahvaltıdan ziyade. Kraker falan aldım. Bir de böyle yulaflı bir çikolata vardı, onu alayım dedim. Neyse zaten göstereceğim neden sayıyorsam onları. Mutfağa geçerken de şu çiçeği gördüm, size bir göstereyim dedim. Emrah dün almış bu çiçekleri. üç demet halindeydi bunlar. Hepsini bir arada topladık, vazoya koyduk. Çocuklarla bana almış. Özel bir gün falan değildi. Öyle trafikte görünce gözüne çok güzel görünmüş. Bize almak istemiş sağ olsun. Çok güzel değil mi? Eşime de buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Size de söylediğim gibi Emrah süt reçelini çok seviyor. Şansımıza buldum bunlardan. Biri çilekli, biri Antep fıstıklı süt reçeli. Marketlere gittiğimizde bir iki tane de olsa aldığımız vazgeçilmezimiz çubuk krekerimiz. E, Antep fıstığı evde çok az kalmıştı. Bundan aldım bir paket. Bir de görünce bundan da aldım. Bu da bir tane kalmış. Evet, şimdi ben bunları yerine koyayım. Çamaşır koydum. Açık renkliler. Uçuk pembe oluyor, uçuk mavi falan oluyor ya. Onlar baktım bayağı birikmiş. Renginin akmayacağını artık emin oldum. Renkli kıyafetlerle de attığım oluyor açık renklileri. Ama baktım bir makineyi dolduracak kadar var. Yumuşatıcı da ekleyelim. Evet. Tamamdır. Şimdi size ne göstereceğim? Bayağıdır bazı arkadaşlar soruyordu, Tuğba işte sizin yatak odasındaki masayı bize gösterir misin? Bize de fikir olsun diye. Farklı bir masa değil yani. Sadece biz metal ayakları aldık. Üzerine de Bauhaus'tan şöyle oranın ölçüsüne göre bir tahta kestirdik ve Emrah onları monte etti. O köşeye bir masa oldu. Evet, yatak odamız biraz Küçük olduğu için iç içe oldu ama yapacak bir şey yok. Yani bizim için kullanılabilir olması önemli. O masayı da neden yaptık bunu da söyleyeyim. Burada ışık daha iyiymiş arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlardan belki soranlar olur. Hani yemek masan var salonda, mutfakta ufak da olsa bir masan var. Yatak odasında neden öyle bir şeye ihtiyaç duydunuz diye. Gerçi söylemeyebilirsiniz. Çünkü yani yatak odasında makyaj masası diye bir olay var tabii ki. Ama neden öyle bir masa? Çünkü eşim web tasarım işiyle uğraşıyor. Art işler oluyor tabii ki. Hatta patron da müşteriler yönlendirir Emrah'a sağ olsun. Hafta sonu da artı işlerini yapıyor. Akşam eve geldiğinde onları yapıyor. Zoom'dan toplantısı vesaire oluyor. Telefon görüşmeleri oluyor müşterilerle falan. Emrah da istiyordu ki yani mutfakta sen bir iş yaparken ya da çocuklar salonda vesaire bir iş yaparken odalarında hani sizin özgürlük alanınızı kısıtlamak istemiyorum. Sessiz olur musunuz? Hani biraz durur musunuz vesaire demek yerine oraya giderim, işlerimi yaparım, görüşmemi yaparım. Web tasarım işi de çoğu zaman konsantre olmanız gereken bir iş olduğu için bazen sessizlik de aradığı oluyor. Kendisinin öyle bir alana ihtiyacı vardı. Hem sessiz bir ortam hem rahatça görüşmelerini, toplantılarını yapacağı. Ama yeri geliyor ben de kullanıyorum. Hani az da olsa makyaj yapıyorum arada biliyorsunuz. O zaman o masayı kullanıyorum. Bazen akşamları çocuklar yattıktan sonra Emrah içeride iş yapıyorsa eğer ben de hani oraya gidiyorum, bir müzik açıyorum. Orada resim falan çiziyorum. Kitap okuduğumda oluyor. Çocuklar da arada kullanıyorlar. Kutay yaşı gereği tabii ki hani bir süre sonra sıkılıyor. Sürekli bir şey söyleyesi geliyor. Ablasına bir şey anlatası geliyor derken derinin konsantrasyonu bozulabiliyor. O yüzden hem o da rahatça çalışabilsin hem o daha konsantre olabilsin diye. Bunlardan birisi de orayı kullanıyor bazen. Deneme sınavları falan yaptıkları oluyor evde. En çok o zaman kullanıyor birisinden birisi orayı. Yani kısacası hepimizin de böyle bir alana sanki ihtiyacı varmış gibi oldu. Çenem ne kadar düştü arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Bazen gerçekten çenemi bir açtım mı susmak bilmiyorum. Evet, sohbetimi seviyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama bazen gerçekten benim bile çenem ağrıyor. İnşallah sizin başınız ağrımıyordur. Neyse hadi şimdi bizim odadaki masayı göstereyim size. Yani dediğim gibi bir albenisi, bir farklı bir olayı yok ama soran arkadaşlar olduğu için göstermek istedim. Ha, bu arada masanın üstündeki o yapışkanlı rafları da başka da seçebilirdim ee, ki başka da beğendim ama orayı delmek de istemedim açıkçası. Yapışkanlı rafları tercih ettim. Yapışkanlı raflarda da seçenekler vardı ama yorumları en iyi olan, yapışkanın en sağlam olduğu söylenilen raflar bunlardı. Ha, çok mühim şeyler koymadım ama hani ön kısmı da boş kalsın istemedim. Tablo da tercih etmek istemedim. Ayna da istemedim. Öyle raflar olsun dedim. Biraz Daha farklı olabilirdi ama neyse bu oldu yani. Ay neyse konuşacağına göster Tuğba desenize. Hadi gidelim. Normalde bu çekmece o aradaydı. Masanın olduğu kısımdaydı. Masaya ihtiyaç duyunca dediğim gibi buraya bir alan yapalım dedik. Bu yastık da burada duruyor genelde. Emrah olsun, çocuklar falan olsun, sırtımız acıyor deyip bu kullanmadığımız bir yastıktı. Şey almadım ya, sırtlık falan oluyor ya böyle. Altında da var oturma yerinde ama hani bu, öyle bir şey alınabilirdi de bu fazladan da o yüzden buraya koydum bunu. Masada da nelerimiz var şöyle bir göstereyim. Burada bir ışığımız var. Böyle üç renkli bu da. Şarj edilebiliyor. Burada altına mum koyuyorsunuz. Bu kokulu bir mum. Altında mum yandıkça o da güzel bir koku veriyor. Hatta onu da göstereyim mi? Bakın. <laughs> Şu mumlardan. Bir tane koyuyorsunuz. Ay mis gibi koktu açar açmaz. Böyle eriyor ve koku veriyor. Her biri farklı renkte ama kokuları aynı. Burada benim defterlerim var. Şunu daha açmadım. Bunu yeni aldım. Çünkü rengi çok hoşuma gitmişti. Bu zaten halihazırda kullandığım, böyle çizim yapmaya çalıştığım diyelim defter. Bunu da Teddy'den çok hoşuma gitmişti. Bunu buraya koydum. Aslında burada uçlar vardı. Bunu buraya getirdim. Bilmiyorum. <laughs> Öyle koydum. Şurada bir bardak var. Bunu da annem ve babam yılbaşı hediyesi olarak yaptırmışlardı bir sene. İki tane var böyle fotoğraflı. Şöyle. Ben de buraya kalemlerimi koymak için kullanayım dedim. <laughs> Nasıl küçükler. Şuna bak, derinle kutar. Yerim ben sizi. Aslında buraya raf olarak akrilik olanlardan tercih etmek istiyordum. Şeffaf var ya. Ama onu da genelde vidalamışlar. Çift taraflı bantla yapıştırıp hani pek de memnun olmayan, pek de sağlam görünmüyor falan diyenler vardı. Bunlarda da tam aksine çıkmıyor asla. Yamuk yapıştırdık, düzeltelim dedik, düzeltemedik, çıkartamadık diyenler vardı. Ben de dedim böyle bir şey olsun o zaman. Yani kötü de olmadı. Ha şeffaf olsaydı daha içime sinecekti ama ha hiç olmasa da olur diyeceksiniz belki ama böyle karşım boş olmasın dedim. Tablo falan da tercih etmek istemedim. Zaten şöyle görüyorsunuz halihazırda burada tablo var. Burada da raf oluversin, böyle çiçek falan koyarım dedim. Evet, görmek isteyen arkadaşlar için çekmek istedim. Altta da bir poşet görünüyor olabilir masanın altında. Emrah onu götürecekmiş. Arabanın bir parçasıymış herhalde. Tül de normalde uzundu. Onu da kestirdik masa gelince falan. Bu arada bu da hava nemlendiricisi. E, BİM'den almıştım ama tabii ki çocukların odasındaki tamamen görevi hava nemlendiricisi olduğu için çok daha başarılı. Yine de olsun. Hani biz yatmadan önce çalıştırıyoruz şöyle ortam bir nemlensin diye. Kışın kullanmayı tercih ediyoruz zaten en çok. Biliyorsunuz doğalgaz açılınca ortam daha kuruyor. Onun yanı sıra boğaz da kuruyor, burun içleri kuruyor falan.
İnsan rahatsız olabiliyor. Hele hastayken falan öksürüktü vesaireydi. O yüzden ortamı nemlendirmek iyi olabiliyor. Bazen şu başucumuza falan koyduğumuz da oluyor. Gelin çalıştıralım bir de bakalım. Şöyle renk değiştiriyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Benim en sevdiğim. <laughs> Nedense seviyorum bunu. Ama renklilerde de daha iyi görebiliyorsunuz verdiği nemi. Bu da üstten alev veriyormuş gibi göründü değil mi? <laughs> Neyse, amaç masayı göstermekti. Yine başka şeylere daldı Tuğba. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şöyle bir yer oluşturduk. Bizim için çok kullanışlı bir alan oldu. Gerçekten hakkını veriyoruz bu masa buraya yapıldığından beri. Tamamdır. Bayağıdır soruluyordu. Unutmazsam gösteririm deyip duruyordum. Unutmadım. Bu videoda aklıma gelince hemen çekeyim dedim. Su aldım mutfaktan da şöyle su içeyim. Muhakkak ben yanımda hep su şişesi gezdiririm. Ya normalde de su içmeyi unutan biri değilimdir ama hani böyle en azından yanınızda bulundurduğunuzda su içmeyen biriyseniz, özellikle kışın insanlar su içmeyi daha çok unutabiliyor tabii ki. Su içmek aklınıza gelmese bile suyu gördüğünüz zaman hemen su içesiniz gelir. Emrah mesela annem gibi bir bardak su ancak içer kışın. Yani onu da böyle hiç su içmedim bir bardak içeyim başım ağrımaya başladı deyip içerler yani. Hep anneme de söylüyorum. Emrah'a da şişe sürekli peşinde gezdiriyorum. Unutuyor onu da. Ofiste de diyorum masana su koy. Hani gördükçe içersin abi içeyim diye diye en azından biraz su içmiş olursun. Sizin de aklınızda bulunsun arkadaşlar. Biliyorsunuzdur da yine önereyim, su biliyorsunuz vücudumuz için çok önemli. Cildimiz bile, evet sonradan yüzümüze bir şeyler sürüyoruz ama içten nem çok daha önemli. Bunu da vücudunuza suya doyurduğunuzda oluyor. Bir ara özellikle çok yazanlar oluyordu. Tuğba cildine ne kullanıyorsun falan diye. Sık artık makyaj yapmıyorum. Zaten biliyorsunuz. Sık değil, neredeyse yapmıyorum. Yani dışarı çıktığımda bile makyaj yapmak aklıma gelmiyor. Herhalde makyaj yapmaya doydum. Yeterince yıllarca. Evde otururken bile bazen canım istediğinde yapardım böyle. Yapıp yine silerdim ama hani çok evde ben makyajla gezen biri hiç olmadım. Makyaj yapmayı çok sevdiğim zamanlarda bile. Ama artık onu da bıraktım. Yani bu Şeyden değil yani, üşendiğimden vesaire değil. Kendimi artık böyle daha rahat, daha temiz hissediyorum ilginç bir şekilde. Su içtiğim için, yüzüme fazla böyle makyaj ürünleri kullanmadığım için ve yüzüme iyi gelen ürünleri çok nadir değiştiririm ben. O yüzden de hani belli güvendiğim ürünlerle devam ettiğim için olsa gerek. Birçok kadın gibi özel günlerime yakın sivilcem çıkar. İşte böyle, bugün de ne konuşasım varmış değil mi? Akşama yemeğim ne yok ne var. E, çünkü biraz pilav var, biraz çorba var. Yemek yok. <laughs> Ben de diyorum etli mantar sote yapayım. Çünkü et çıkarmıştım ve sabahtan onu birazcık haşladım. Biraz sert bir et çünkü. Önden bir haşlama işlemi yapayım da dedim. Sonra kavururum soğanla biberle falan. Mantar sote yapacağım. Bol salçalı olsun dedi Emrah. Dedim okey tamam. <laughs> Sanki bizim evde az salçalı seviliyormuş gibi. <laughs> Bir de öyle ayrıyetten söylemiyor mu? Bizim evde zaten bol salçalı yemekler, çorbalar sevilir. Öyle yani mantar sote yapacağım. Yanına da onları ısıtırım. Yoğurt moğurt bir şeyler de koyarız ya da salata, artık ne isterse ev ahalisi ona göre yol çizeriz bakalım. Yemeğimi yapmaya mutfağa geldim. Eti bir ön işlem yapmıştım. Önden biraz haşlamıştım. Şimdi birazcık böyle kavrulsun. Sonra burada da neler var? Biber, burada sarımsak, soğan, bolca soğan ve mantarımızı da güzelce soydum, doğradım falan. Bu da temizlendi. Aa, domates rendelemedik. Biraz da domates rendesi, salça, baharatlar. Tamamdır. Biraz da böyle kavrulsun bakalım. Şimdi mantarı da ekleyeceğim. Domatesi en son ekleyeyim dedim. Biraz mantarda da kavrulmuş tat olsun. Salçayla domatesi koyup kavurdum. Sonra baharatları da ekledim. Zaten üzerinde görmüşsünüzdür. Tuz, pul biber, karabiber, biraz kekik ve nane de ekledim. Hiç su eklemedim. Suya ihtiyacı olursa yine koyarız. Bugün menü bu. Allah'ım bin bereket versin. Bize şimdiden afiyet olsun. Yemeğimi de yaptım arkadaşlar. Videomu da ben artık burada sonlandırayım. Birazdan oğlum da gelir. Bu arada biliyorsunuzdur belki. İkili eğitim olan okullarda ders süreleri beşer dakika kısaltıldı ki öğlenci olan öğrenciler daha vakitli evlerine gelebilsin diye. O yüzden giriş saati ve çıkış saati Kutay'ın değişti. Derin'in giriş saati aynı ama sadece çıkış saati biraz daha erkene alındı. Öğrenciler erken başlayacağı için o kadar. Öyle yani. O yüzden birazdan oğlum da burada olur. Derin'imi de zaten babası dershane günleri o aldığı için onlar da gelir, ailece şöyle bir yemeğimizi yeriz. Evet, videomu ben artık dediğim gibi burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.